diyorsun Has, yani. korona mi? benim için çok sıkıntılı. Kimin? Korona diyorsun ya benim için çok sıkıntılı. Ha, ha. Hanımın hasta ya. Hmm. Ben de çocuktan dolayı berbere gitmediğim için o taşları. Peki makineyle evde kesin. Evde <laughs> keser, keser. kesersin. Makasından mı yok? Makasından, Makasından mı yiyorsun? Keser mi? Keser. Dayı buna keser bir tür kesersin. Söyle. Telekan ne diyor? Ben bilmiyorum ki dayı. O zaman daha iyi sen söyle dayı boş ver. Buna bir türkü söylesene dayı. Bu hiç bir şey bilmiyor bunu. Saçları uzun sadece. Saç uzun aklı yok. Dayı sen buna bir türkü söyle. Öyle de saçları kesme de gidere gidere Zarınla Kore'ye Bindireyim. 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 <laughs> uzun söyledi. Uzun bu nasıl? Açtı.

dönce geri gideyim gidirem sesla bulacağım onu çeksin ha sen burada değecektim çarını gideyim azali burada yine geleceğiz süper. Tayyip Ağzı süper. Ağzı sağlık. Ağzı Hemen bunu Tayyip <laughs> internete koyuyorum hemen. Resul çekti nasıl Resul onu bana <laughs> bir yap, Resul da yaptı. Resul inşallah güzel çekti.